Herkese merhaba arkadaşlar. Gece çekiyorum bu videoyu. O yüzden birazcık sessiz konuşuyorum. Ee, bu benim ikinci videom. Diğer videomu izlemeyi de unutmayın. Şimdi adını çok bilemediğim bir oyunu oynayacağız. Hemen. Gördüğünüz gibi bu oyunda da birazcık ben gelişeyim. İlk başta zaten hmm, pardon arkadaşlar. Hmm, neyse arkadaşlar, hangi arabayla başladığımızı unutmadım. Pardon, unuttum. Şimdi oyuna başlayacağım. Buradan sonbaharı seçelim ve oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar oyun şöyle. Ekranı sağa sola yatırarak arabayı sağa sola alıyorum. Ve gidiyorum. Bu kadar basit ama tabi böyle engelli araba. Yani engelli dediğim engel oluyor bu tabi arabalar. Çarpınca yanıyorum. Ve bu yüzden de çok hızlı gitmemekte fayda var. Oyun bu şekilde. Para biriktirip araba alıyorsunuz. Araba alıp daha iyi frenleri oluyor o arabanın. Daha hızlı gaza basabiliyor. Daha fazla ivme alıyor. Öyle. Ve parayla, yani oyun parasıyla, zaten bu oyunda e, gerçek para yok diye hatırlıyorum. Oyun parasıyla böyle, ben şimdi sonbaharı seçtim. Yine sonbaharı ben almıştım aslında harita olarak. Harita olarak şehir dışı oluyor herhalde. Bir de çöl oluyor. Ben sonbahar ve kış haritalarını aldım. Öyle. Oyun bu şekilde işliyor dediğim gibi. Bu arada şu demir yerlere de çarpınca kötü oluyor yani. Yavaşlıyorsunuz falan. Yavaşça dokununca arabalara böyle sağ çekiyor arabalar.
Burada mesafe yazıyor. üç kilometre olmak üzere. Orada hız yazıyor. Yüzün üstü yüksek hız olarak geçiyor. Ee, yüzün üstünde gittiğim her saniye için ayrıyetten para alıyorum. Durun şimdi bir yanayım, göstereceğim. Yavaşça dokunduğum için yanmadım. Şöyle bilerek yanayım da. Hop. Evet arkadaşlar, böyle yanılıyor. Böyle bir sekme geliyor sonra. Reklam çıktı. Hemen atlıyorum arkadaşlar. Böyle bir sekme geliyor dediğim gibi. Sonra böyle burada toplam paranın kaç olduğunu görüyorsunuz. Ve buradan garaja gidebiliyorsunuz, ana menüye gidebiliyorsunuz, tekrar oynayabiliyorsunuz. Ben şimdi tekrar oynayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Pardon. İnterneti kapattım. Reklam çıkmasın diye. Şimdi daha rahat oynayacağız. Evet, dediğim gibi bu benim ilk, pardon, ikinci videom. İlk videomu izlemediyseniz Brawl Stars videosu, onu da izleyebilirsiniz. Kanalım zaten altta, söylemeyi de unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atın. Lütfen. Daha bu işte çaylak ve acemi sayılırım. Bu yüzden çok iyi videolar çekemiyorum. Bir de arkadaşlar, telefonlar videoları çektiğim için böyle e, elimi hoparlörün üzerine koymadan oynayamıyorum oyunları. Bu yüzden böyle sesim birazcık kısık geliyor olabilir. Elimi mümkün olduğunca hoparlörün üzerine koymamaya çalışıyorum şu anda. Ve böylece benim oynama imkanlarım daha da kısıtlanıyor. Allah, yanıyordum.
He, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok saçma. Böyle yirmi beş hızdayken arkadan kimse gelmiyor. Önden kimse gitmiyor. Böyle mesafe kasıp yani sonsuza kadar şarjınız bitene kadar mesafe kasıp sonunda yanıyorsunuz ve deli gibi öyle para kasıyorsunuz arkadaşlar. Mesela siz bunu bıraktınız diyelim. Gidiyorsunuz kendinize bir televizyondan, bilgisayardan, başka bir telefondan video açıyorsunuz. Videoları falan izliyorsunuz. Bu kendi kendine öyle gidiyor yirmi beş hızda. Ve önüne hiçbir şey çıkmıyor. Oyunun bug'ı resmen. Bir de şöyle bir olay var. Şuradayken şöyle basıyorsunuz. Sadece bak önünüze bir kişi mi çıktı? Tak. Azıcık yani elli hıza falan düşürüyorum. Sonra hop onu yolumdan çekiyorum. Böyle bir bug daha var. Şöyle hemen gördüğünüz gibi hızlıca yoluma devam ediyorum. Ama ben bu bug'larla oynamayacağım ki siz o kadar çok sıkılmayın. Ee, geçen videoda da söylemiştim. Sadece Brawl Stars veya bu oyun gelmeyecek. Ee, atıyorum Roblox, Robber Bob, öyle oyunlar da gelecek. Yani ben bir de böyle çok fazla oyun yükleyemedim. Daha zaten o kadar oyun yüklemeyi istemiyorum. Yani bu tarz oyunlar gelecek. Adı üstünde kanalımın adı Alp Oyunda ve ben de oyundayım. Ana ne oldu la? Şu tırın içinden geçti. Arkadaşlar sustum. Çünkü birazcık artık konsantre olmak istedim. Ee, yorum da atabilirsiniz. Bilmiyorum gerçi atamıyorsunuz herhalde. Çocuk moduna mı aldım? Olabilir. Neyse bunları boş verin şimdi. Oyuna devam. Birazcık hız yapalım. Şöyle bir yanayım da size para biriktirip almak istediğim arabayı göstereceğim. Hemen. Buradan Kapatmıştım. Neyse. Ana menüye basarsanız eğer buraya atıyor. Ama ortadakine basarsanız bu ekrana atıyor. Yani ben şimdi size göstereceğim hangi arabayı istiyorum. Şöyle bayağı geç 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 geç. Pardon, buralarda değil. Şu, evet, bu arabayı biriktirip almak istiyorum. Şu anda otuz dört bin yedi yüz otuz dokuz param var. Bu yüz kırk beş bin. Bir dahaki bölümü çekersem bu arabayı almış olabilirim. Şaşırmayın ama almamış da olabilirim. Çünkü bu oyunu o kadar çok oynamıyorum. Yani bakın zaten altta da gözüküyor. Hız ivme yüzde yetmiş beş falan. Öyle yani. Burada da ödüller var. Eğer işte takip ederseniz falan. Ödüller var. Sizce arkadaşlar bunu alsam mı? Veya daha az para olan şunu kırk yedi bin beş yüz. Bilemiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, başladığımız gibi de bitirelim bu oyunu. Herkese görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı asla unutmayın. Görüşürüz.